Yanımızda Kastamonuspor'un İstanbul'daki taraftarları var. TAYFA 37 diye belirtiyorlar kendilerini. TAYFA 37'nin Kastamonuspor'a ve Kastamonu'ya faydası nedir?
TAYFA 37'nin Kastamonu'ya memleket aşkıyla olan bir bağlılığı vardır. Kilometrelerce öteden hiçbir çıkar gözetmeksizin herkesin sadece bir abimizin desteğiyle bize bir desteğiyle buralara geldik. Buradaki tüm benimle gelen arkadaşlarımın hiçbir çıkarı yok, hiçbir şey yok. Sadece memleket aşkı, memleketin takımının bir yerlere gelmesini istemesi bu tayfanın amacı.
Bundan sonra da deplasman yapmayı düşünüyor musunuz Kastamonuspor?
Şimdi biz bu arabayı bulurken 15-20 kişiye ulaştım ben. Bunun içinde İstanbul'daki sivil toplum kuruluşları başkanları dahil birçok zengin iş adamları da vardı ama kimseden bize bir kuruş destek çıkmadı. Sadece tekstilci bir abimiz bize bu arabayı, arkada gördüğünüz arabayı bize temin etti. Biz bu arabada da 15 kişilik arabada 20 kişi geldik buraya. Arada 3 kişi 4 kişi yatarak geldik. Ben bir dakika uyumadım. Arkadaşım bir dakika uyumadı. Aramızda hiç uyumayan bir ton arkadaşımız var. Kastamonluk bu olmamalı. Kastamonluk birbirine sahip çıkma olmalı. Şerife Bacı'nın torunları olmalı.
Buradan şöyle bir sesleniş yapalım o zaman. İstanbul'daki Kastamonular artık yardımcı olsunlar da siz de Kastamonuspor özlemini giderin.
Ya yardımcı derken bize yardımcı olmuyorlar. Memleketlerinin takımına yardımcı oluyorlar. Biz bir şey beklemiyoruz zaten. Biz kendi tabii yiyeceğimizi, içeceğimizi şoför abimiz de orada bize bir kuruş bir şey vermediler.
Otobüs anlamında.
Sadece araba. Başka bir şey istemiyoruz. Herkes kendi cebinden zaten diğer ihtiyacını karşılıyor. Herhangi bir ihtiyaç, meşalemizi de kendimize aldık. Davulumuzu bir abimiz aldı. Onun dışında hiçbir çıkarımız yok bizim bu olaydan yani. Sadece memleket aşkı. Gece 2'de oraya ineceğiz. Herkes yarın sabah işe girecek. Ses kısıldı. Herkes de aynı. Başka bir ifade edecek bir durum yok yani. Bu.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarılar diliyorum.
Demirci abimize teşekkürlerimi sunuyorum. Bölünür senin için uykular, gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış bütün hayatlar, ay bastır Kastamonu. La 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 la.